İyi günler çocuklar. Bugün konumuz uzunluk ölçülerinden milimetre. Milimetreye geçmeden önce ben size kısaca diğer uzunluk ölçüleri hakkında da bilgi vermek istiyorum. Kulağınızda bulunsun diye. Uzunluk ölçüsü birimimiz neydi? Geçen senelerden görmüştük, metreydi. Kısaca M olarak gösteriliyor. E, nerelerde kullanıyorduk metreyi? Boyumuzu ölçerken metreyi kullanıyoruz. E, veya kitaplığımızı ölçerken metreyi kullanabiliriz. Ağacın boyunu ölçerken metreyi kullanabiliriz. E, odamızın boyunu ölçerken metreyi kullanabiliriz. Metrenin az katları, üst katları var, vardır. Az katlarını kardeşlerine benzetebiliriz. Üst katlarını da abi ve ablalarına benzetebiliriz. Metrenin az katları desimetre, santimetre, milimetre. Üst katları ise dekametre, hektometre ve kilometre. E, metrenin e, kilometre nerelerde kullanıyoruz? Kullanırız. E, iki şehir arasındaki uzaklığı ifade ederken kilometreyi kullanabiliriz. E, bir akarsuyun boyunu, uzunluğunu ifade ederken kilometreyi kullanabiliriz. Santimetreyi de kitabımızın boyunu ölçerken, kalemimizin boyunu ölçerken e, santimetreyi kullanabiliriz. E, milimetreyi de şimdi göreceğiz nerelerde kullandığımızı. Milimetre ile ilgili meslekleri göreceğiz. Milimetreyi santimetreye çevirmeyi göreceğiz. Ondan önce yine bir şey kısa bir bilgi vereyim. Bakın ben merdiven üzerine yazdım. Metrenin az katlarını, üst katlarını. Buraları az katlarını oluşturuyor. Az katları, burası üst katlarını oluşturuyor. Ee, nereler, nasıl birbirine dö- bunu dönüştürebilirim? Metreye, santimetreye, santimetreye, metreye, dekametreye, hektometreye çevirirken ne yap, ne yapıyorum? Kısaca hemen şöyle küçük bir bilgi vereyim. Her merdiven iniş kolaydır. Yük taşıma, yük taşıyabiliriz. O yüzden bu benzetmeyi de her merdiven inişte onla çarpıyorum. Yani bir merdiven indim onla. İki merdiven indiysem onun yirmi ile çarpmıyorum çocuklar. İki defa onla çarptığım için yüzle çarpmış oluyorum. Üç merdiven inersem binle çarpmış oluyorum. Örneğin metreden desimetreye çevirirken bir metre kaç desimetredir? Mesela bir merdiven indim onla çarpıyorum. Metreden santimetreye çevirirken bakın bir, iki merdiven indim yüzle çarpıyorum. Veya her merdiven inişte sıfır koyabilirim sırtıma. bir sıfır, bir sıfırdan yüz. Yani yüzle çarpmış oluyorum. Metreden milimetreye çevirirken de bir, iki, üç, bin ile çarpıyorum. Veya üç tane sıfırı sayımın sağına koyuyorum. Yukarı çıkarken, yukarı çıkması zor olduğu için e, sırtımdaki yükleri atarım, yorulurum. Yor, yorulduğum için atarım yüklerimi. E, bunu da e, yani ona bölüyorum her merdiven iniş çıkışta. Örneğin e, santimetreden desimetreye çevirirken veya hektometreden kilometreye çevirirken, dekametreden hektometreye çevirirken, metreden dekametreye çevirirken bir merdiven çıktığım için ona bölüyorum. Bir tane sıfır atıyorum. İki merdiven çıkarsam santimetreden metreye çevirirken, küçükten büyüğe çevirirken bölme yapıyorum. İki merdiven çıktım. yirmiye bölmüyorum. Bakın dikkat edin. bir, iki, yüze bölüyorum. Yani iki tane sıfır atıyorum.
Evet, umarım e, kulağınızda e, küçük de olsa e, bir bilgi kırıntısı kalır. Şimdi bugünkü konumuz, esas konumuza geçelim. Milimetre ölçü birimini, ölçü e, birimi e, ve kullanım alanları nelerdir ona bakalım şimdi. Milimetre kullanım alanları. Milimetre nerelerde kullanıyorum? En küçük uzunluk ölçü birimi milimetredir. Ulaşım araçlarının yapımında uçak, uçak, gemi gibi veya roket, ulaşım e, roketin yapımında, e, yüksek binaların yapımında, e, köprülerin yapımında, işte bilgisayarların yapımında veya tabletlerin yapımında ve e, tablet, telefonların yapımında e, milimetre kullanılmaktadır. Çok hassas ölçüm yapmak çok önemlidir. E, bu hassas ölçümde milimetre oluyor. Hassas ölçüm yaparken de milimetreyi kullanıyoruz. Eğer hassas ölçümlere dikkat edilmediğinde büyük kazalarla, çeşitli felaketlerle karşı karşıya kalınabilir. Yani biz bu işte uçak yapımında, gemi, ulaşım araçlarının yapımında çok hassas ölçülere dikkat etmezsek kazalara neden olabiliriz. Veya köprülerin yapımında, bakın köprü altındaki o vidaların yapımında, vidaların boyun yapımında veya işte ölçümlerde çok hassas milimetrik ölçümlere dikkat etmezsek yine kazalara neden olabiliriz. E, roketlerin yapımında dikkat etmezsek büyük kazalara, felaketlere yol açılabilir. Demek ki milimetrik ölçüm çok önemlidir ve çok dikkat etmemiz gerekir. Peki evimizde veya günlük hayatta nerelerde kullanıyoruz milimetreyi? Pencere, evimizde pencere, pencerenin boyu değil bakın çocuklar, camların kalınlığında milimetrik ölçümü kullanıyoruz. Gözlük camlarının kalınlığında veya o camları gözle monte ederken vidaların uzunluğunda, vidaların boyun, boyunda milimetrik ölçümü kullanıyoruz. Kulaklık kablosunun kalınlığını hassas ölçüm gerektirir. Öyle bir tane kulaklık kablosu buldum şimdi, yanında varmış. Bakın bunun kalınlığı santimetreye ölçemem değil mi? Bunların yapım, yapımını, yapımında ne bakın milimetrik ölçümü kullanıyorum. iki milimetre kalınlığında neredeyse kulaklığım. Evet, e, demek ki milimetrik ölçüm çok e, önemli. Başka neyi ölçebilirim? E, burada bir ataç var. Ataç e, sınıfımızda yaptığımız etkinlikleri asarken kullandığımız çivi. Bakın bunlar milimetrik ölçümle ifade edilebilen küçük uzunluklardır. Peki milimetre kısaca kullanım alanları bu kadar. Peki Milimetre ölçü birimini kullanan meslekler hangileri? Bir, marangoz. Marangozlar milimetrik ölçümü kullanıyor. İşte dolap yaparken, masa yaparken, masanın ayağını e, masanın üstüne oturtacak o çapı hesaplarken milimetrik ölçümü kullanıyor. Mimarlar, çizim yapan mimarlar milimetrik ölçümü kullanıyor. Mühendisler yine e, binayı inşa ederken, çizim yaparken milimetrik ölçümü kullanıyor. Terziler elbise dikerken milimetrik ölçümü kullanıyor. Camcılar camın kalınlığını yaparken milimetrik ölçümü kullanıyor. Mobilyacılar, teknolojik cihazlar üretim, işte telefon, tablet, bilgisayar gibi cihaz, saat gibi cihaz, yap, cihazı, teknolojik cihazlar yaparken milimetrik ölçümü kullanıyor. Elektron, elektronikçiler teknolojik milimetrik ölçümü kullanıyor. Demir doğrama dükkanları, demir doğramacılar milimetrik ölçümü kullanmaktadır. Demiri keserken işte uygun yere yerleştirmesi için küçük hesaplar, küçük milimetrik hesaplar yapmaktadırlar. Peki milimetreyi nasıl ifade ederiz? Şimdi milime, elimde bir cetvel var gördüğünüz gibi. Üzerinde otuza kadar sayılar var. Şöyle göstereyim. otuza kadar sayılar var. Birden baş otuza kadar sayılar yazılmış. Bakın bu her bir sayı aralığı bir santimetreyi gösteriyor. bir ile iki arası bir santimetre. üç ile dört arası bir santimetre. on bir ile on iki arası bir santimetre. on dört ile on beş arası bir santimetre. Peki bakın gördüğü her sayı arasında küçük küçük bölmüşler. Acaba bu küçük bölmeler neyi ifade ediyor? Şimdi bunu üzerinde duralım. Ben bu cetvelimden bir kesit aldım, büyüttüm, çizdim. Daha iyi görebilmeniz için sıfır ile üç arasını kestim cetvelimden. Kağıdımı büyüterek çizdim. Evet, üç santimetre bir cetvelim var elimde. Ee, sıfır ile bir arasını, bir ile iki arasını on eş parçaya böldüm. on eş parçasından her biri milimetre, milimetre ifade eder. Evet. Bu sıfır ile bir arası santimetreyi gösteriyordu. Bu santimetreyi on eş parçaya böldüm. Aynı kesirlerin sayı doğrusunu gösterimi gibi. on eş parça. on eş parçasından biri milimetre ifade eder. Bakın bu kadar küçük bir uzunluk milimetre. bir, iki, üç milimetre, dört milimetre, beş milimetre. Bakın tam ortası. Ortasındaki bu uzun çizgi yarısını ortayı ifade eder. Yani santimetrenin yarısıdır bu. bir santimetrenin yarısı beş milimetredir. Bakın beş milimetre. bir santimetrenin yarısı beş, altı milimetre, yedi, sekiz, dokuz, on aralık var. Her bir aralık bir milimetreyi gösteriyor. Her sayı arası ona bölünmüş. Demek ki on, yirmi buraya kadar da ne yapıyor? otuz milimetreyi göstermektedir. Sant, bir santimetre onda biri bir milimetredir. Evet. bir santimetrenin onda biri bir milimetredir. Onda biri. Milimetreyi kısaca iki tane küçük M harfinin yan yana yazılmasıyla gösteriyoruz. Ee, şimdi bunların santimetreyi, metreyi, metreyi santimetreye çevirmeyi göreceğiz çocuklar.
Milimetreyi santimetre, santimetreyi milimetre cinsinden yazma. Şimdi merdivenimden de küçük bir kestik, kestim, buraya yapıştırdım. Metreden itibaren az katlarını yazdım. Metre, desimetre, santimetre, en küçük uzunluk ölçü birimi milimetre. Milimetreyi santimetre, santimetreyi milimetre cinsinden yazmayı ifade edeceğim. Ee, peki nasıl çeviriyorum? Ne demiştik biz daha önce? Her merdiven işte büyükten küçüğe giderken onla çarpıyorum. Merdivenden inerken. Şimdi bir santimetreden bir milimetre kaç milimetredir? bir santimetre. Bir kat merdiven indim. onla çarpıyorum. bir kere on, on. on milimetredir. Ne yapmıştık daha bir önceki e, dersimizde? bir santimetre ona bölmüştük değil mi? bir santimetre on milimetreydi. on eş parçaya bölmüştük. on milimetre. Milimetreden santimetreye çevirirken de ona bölüyorum. Çünkü onda birine eşit. Sırtındaki sıfırı atıyorum. Bunu örnekle açıklayalım. Şimdi beş santimetre kaç milimetredir? beş santimetre kaç milimetredir? Ne yapıyordum? Santimetreden milimetreye çevirirken on ile çarpıyordum değil mi? on eş parça bölünmüştü. beş kere on, elli. Evet, elli milimetre. Peki on iki santimetre kaç milimetredir? on iki yine santimetreden milimetreye çevirirken on ile çarpıyorum. on iki çarpı on. on iki çarpı on kaç milimetre? yüz yirmi milimetre. on santimetre kaç milimetredir? Öğretmenim onda sıfır var zaten, gerek var mı diyor. Yok, tabii ki de her seferinde on ile çarpacağım santimetreden milimetreye çevirirken. on kere on yüz milimetre. Bunun tam tersi işlemi yaparsak, milimetreden santimetreye çevirirsek nasıl yapıyoruz? ona bölüyoruz. Yukarıdan aşağı inerken büyükten küçüğe çevirirken onla çarpıyoruz. Küçükten büyüğe çevirirken ona bölüyoruz. yirmi milimetre kaç santimetredir? yirmiyi ne yapıyorum? ona bölüyorum. ondaki bir sıfır, yirmideki bir sıfırı götürür. Bölen, bölendeki bir sıfır, bölünendeki bir sıfırı götürür. Kaç milimetre, santimetre oldu? iki santimetre. iki yüz seksen milimetre kaç santimetredir? iki yüz seksen ona bölüyorum. Bölendeki bir sıfır, iki yüz seksendeki, iki yüz seksendeki bir sıfırı götürür. Sonuç yirmi sekiz santimetre. Veya hiç bölmeden yapabiliriz. Hemen ondaki bir sıfır, iki yüz seksendeki bir sıfırı götürür. Ne yok? Geriye ne kalır? yirmi sekiz santimetre. Peki iki bin üç yüz milimetre kaç santimetredir? iki bin üç yüzü ona bölüyorum. ondaki bir sıfır, iki bin üç yüzdeki bir sıfırı geriye götürdü. Geriye iki yüz otuz kaldı. iki yüz otuz santimetre. Peki böyle çok kolay. ona bölüyorum, onla çarpıyorum. Daha farklı sorularla da karşılaşabiliriz. Hadi bunlarla ilgili bir soru çözelim. iki santimetre yedi milimetre kaç milimetredir? Çocuklar şimdi e, Örneğin kalem boyunu ölçmüşüm. iki santimetre yedi milimetre gelmiş. E bunu milimetre tek bir birim cinsinden söylemek istiyorum. Nasıl yaparım? Bakın yedi milimetre milimetre istiyor benden. Bunu çevirmeme gerek yok. Bu kalsın. Bu cebimizde kalsın. Ne yapalım? Santimetreyi milimetreye çevirelim. iki santimetre kaç milimetredir? Nasıl yapacağım bunu? Santimetreden milimetre, bir santimetre kaç milimetreydi? Hemen onu e, hatırlayalım. on milimetreydi. Yani on ile çarpıyorduk bir basamak indirim. ikiyi on ile çarpıyorum. iki çarpı on eşittir yirmi milimetre. E burada yedi milimetre daha var. Onu da üzerine ekleyelim. Tabii toplayacağız. İkisini toplayacağız. Aynı birim yapıp toplayacağız. Böyle toplayamam. İkisinin aynı birim olması gerekir. yirmi yedi milimetre. Demek ki cevabım neymiş? Neymiş cevabım? Şunu siliyorum. Cevap yirmi yedi milimetredir. Peki ikinci sorumuza geçelim. otuz iki yetmiş iki santimetre altı milimetre kaç milimetredir? Şimdi yine aynısını yap, e, soruyor. Milimetreyi tek birim olarak yazacağız. altı milimetre milimetre, bunu e, çevirmeme gerek yok. Bu kalsın, e, dursun bu. Ne yapalım? yetmiş iki santimetre milimetreye çevirelim. on ile çarpıyorduk değil mi? Santimetre milimetre çevirirken yetmiş iki on ile çarparsam kısa da yoldan çarpma yapabilirsiniz. Bir sıfır ekleyebilirsiniz e, şeyin yanına, yetmiş ikinin yanına yedi yüz yirmi. altıyı da birler basamağının altına yazıp ekliyorum. altı milimetreyi de yazıyorum. Şimdi bunu milimetreye çevirdim. yedi yüz yirmi milimetre oldu. altı milimetreyi de ekliyorum. yedi yüz yirmi altı milimetre yapar. Cevap neymiş? yedi yüz yirmi altı milimetre. Peki yüz elli altı santimetre iki milimetre kaç milimetre yapar? Şimdi yine bu kalsın. Çünkü milimetre istiyor benden. Bu zaten milimetre çevirmeme gerek yok. Santimetreye çevirelim. yüz elli altı santimetre kaç milimetredir? yüz elli altıyı on ile çarpıyorum. bin beş yüz altmış milimetre. Buradaki milimetreyi de üzerine ekleyeyim. Evet, bin beş yüz altmış iki milimetredir cevap. bin iki yüz altmış milimetre kaç santimetredir? Hmm, şimdi bakın e, milimetreden santimetreye çevireceğim. Küçükten büyüğe çevireceğim. Çarpma mı yapacağım? Hayır, değil mi? Bölme yapacağım. Kaça böleceğim? ona böleceğim. onla çarparken şimdi ona böleceğim. bin iki yüz altmışı ona bölüyorum. Hemen ondaki bir sıfır götürür bölünendeki bir sıfırı yüz yirmi altı santimetredir. İşte e, böyle sorarken birden böyle sorduk mu bazen şaşırıyor çocuklar ne yapacağım diye. Hemen e, e, direkt cevap vermiyor. Önce bir düşünün. Neyden neyi çevirmemi istiyor benden? İyice düşünün. Düşündükten sonra cevaplamaya gayret gösterin. Evet, bir başka soru şekli. Ben bir örnek ile üzerinde açıklayayım. altmış yedi milimetre kaç santimetre kaç milimetre? Ben bunları yazdım.
Ee, şöyle milimetreyi santimetre ve milimetre cinsinden yazacağım. Şimdi milimetreyi santimetreye çevirip ona bölüyorduk değil mi? altmış yediyi de ona bölüyorum. altıda on yok. altmış yedi altı defa. altı kere on altmış. altmış yediden altmış çıkınca kalan yedi. Burası bölüm santimetreyi gösterir. Kalan milimetreyi. altı santimetre yedi milimetre. Bunu bir kolay yöntemi şu. Şimdi altmış yediyi altmış olsaydı eğer bu, bakın altmış milimetre olsaydı altmışa bölünce ne yapacaktık? Bir sıfır atacaktık. altmış santimetre olacak değil mi? E buradan atacak sıfır olmadığına göre şimdi ondaki bir sıfır attığıma göre sol, soldan bir sayı kenara ayırıyorum. Şöyle ayırıyorum. Bu öndeki santimetre, arkadaki milimetreye gösterir. altı santimetre, yedi milimetre. Şimdi bunu örnek sorularda yapalım. Diyelim ki yüz yirmi dört milimetre kaç santimetre kaç milimetredir? Şimdi onla bölüyorum. O, eğer sıfır olsaydı bu sıfır atacaktım ama sıfırı atamadığıma göre ondaki bir sıfır yani sıfır altmış gibi şu sondan bir sayı ayırıyorum. ona bölüyorum yani. on iki santimetre dört milimetre. Siz bunu bölme yaparak da yapabilirsiniz. yüz yirmi dördü direkt ona bölersiniz. on ikide on bir defa. iki, dördü aşağı indirdim. yirmi dörtte on iki defa. yirmi, kalan dört. Bölünen santimetre, kalan milimetre. Bakın on iki santimetre, dört milimetre. Böyle de yapabilirsiniz. Bu kısa yol olsun diye söylüyorum. yetmiş üç milimetre kaç santimetre kaç milimetredir? Yine ona bölebilirsiniz veya hemen sondan bir sayı ayırdık. yedi santimetre üç milimetre. Evet, üç yüz doksan dokuz milimetre kaç santimetre kaç milimetredir? Hemen yine e, sondan bir sıfır, onda bir tane sıfır olduğu için bir sayı ayırıyorum. iki sıfır olsaydı iki sayı ayıracaktım. Evet, bir sayıyı ayırdım. Öndeki tam e, kısım yani bölüm, bölümü ifade ediyor. otuz dokuz santimetre dokuz milimetre. Evet, bugünlük dersimiz bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım faydalı olabilmişimdir. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.